Beyler beyaz var açayım ya.
Selamünaleyküm dostlar, ben Çaycı. Bugün ekiple beraber The Forest'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız.
Acil. <chuckles>
Ne var lan? Gel. <laughs> Şimdi al al.
Beyler şu kağıdı alsam olur mu? Alayım mı yoksa dursun mu?
Şimdi Forest'ın bir önceki bölümünde hatırlıyorsanız gitmiştik bir yerden bir duvar vardı, oraya çıkamadık. Yolu tamamıyla geri geldik. Ve yolda biz ilk videoda giderken, yani ilk önceki videolarda mağaranın o devamına giderken ki bir yol vardı.
Nereye gidiyor bu?
Biz o şu an o yola girdik. Ve şu an oradan devam edeceğiz.
Hak yoluna.
Aynen, hak yoluna, hukuk yoluna.
Beyler benim karnım acıkıyor, haberiniz olsun.
Ne kadar komik değil.
Adaletin kılıcı olacağız.
Yemek lazım bana.
Gel. Ver bende yemek var.
Ya yemek mi lazım? Bende bir tane çikolata var. Dinamit yeri nerede la? Patlatalım oğlum bir dahakine orayı.
Şuradaydı kanka, adamın elindeydi.
Bende iki tane
Gel gel. Şş.
Dur kanka, yemek yiyoruz şurada.
bacak yer misin? Ya bir dur şurada iftar açıyoruz ya.
Ha, bu arada arkadaşlar hepinizin Ramazanı mübarek olsun.
Ezan okundu mu? Mağara için ezan vakti.
<laughs>
İftar vakti.
Hepinizin Ramazanı mübarek olsun.
Beyler ilk yemek benimdir. Dokunmayın lütfen.
Kayıp oda için iftar vakti.
<laughs> Arkadaşlar şöyle ki bizim atacağımız videolar, artık ben videolar gece atacağım. Yalnız
Ye Sami.
5'te falan, yani
Furkan sen verin.
Oğlum çok fazla doyurmadı bu.
akşam 5'te video hepinize açık olacak.
Küçük et çünkü.
Bu şekilde iftara kadar vakit geçirirsiniz. Evet.
Hayvan ikisi.
Kayıp ada için iftar vakti.
Başka var mıydı Emirhan?
Yok başka.
Beyler yemeğinizi yiyin.
Beyler burası dışarı çıktı herhalde.
Sahura kadar bir şey yemeyeceğiz, haberiniz olsun. O dinamit. Lan şeye çıkıyor bura.
Dinamit, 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 dinamit. Oo. Atlayın.
Mal mısın oğlum?
<chuckles>
Allah.
Atlayın. Atlayalım mı?
Oğlum.
<chuckles>
Bence buranın aşağısına doğru da ineceğiz, haberiniz olsun.
Furkan.
Daha vardır.
He.
Furkan bana bak. Burası tanıdık geldi.
Aa Furkan, diğer yoldan gidelim. Orası aşağı iner büyük ihtimalle.
Burası birinin bir yerine benziyor.
He. Lan.
<chuckles>
<chuckles>
Oğlum buradan hiç gidiş yok değil mi la?
Bu ne? Yok.
Aşağı atlamak istiyorsan var.
Aman düşerim ben vallahi. <chuckles> Şey yapamam.
Bir şey yok beyler burada.
Ananı sikeyim.
Buraya işaret koyayım mı?
Koy koy.
Buraya işaret koyayım, dışarıdayken buraya geliriz.
Olur.
Olur, opsiyonel. Koyamıyorum.
Koy Emo.
Koyulmuyor.
Şimdi hacı.
Koyulmuyor. Oyun izin vermiyor.
O zaman bir dakika.
Şuraya koy. Şuraya koy.
Şimdi nereye gideceğiz o zaman?
Dur deneyeceğim.
Hangi yoldan gidelim?
O zaman diğer yol vardı ya, bir tane daha yol.
Götür Samet bizi.
Oğlum bir yere koydum ama nereye koydum?
Oğlum oyun kastı ha.
Oha! Aha yukarı gitmiş.
Gel gel.
Bug'a girdi yukarı çıktı. Tamam onu yukarıdan hallederiz.
Oğlum niye ben buraları çok iyi biliyormuşum gibi ben sizi götürüyorum hep?
Çünkü sen hatırlıyorsun.
Ne oluyor?
Ne patladı lan?
Deneme yanılma, dinamiti denedim. Devam et.
Oğlum donuyorum şu an bir saniye.
Donuyor.
Yakın lightsaber'ları.
<chuckles> Bence bu oyuna mod indirmemiz lazım.
Ne indi? Allah aşkına Tofaş'la mı yanlayacaksın şu oyunda? Tövbe.
El freni tutsanız önüme.
Allah mantıklı biliyor musun? Ben hemen alayım.
Emirhan el fenerini tut. Benim el feneri şeyde.
Oğlum el feneri alınca elimdeki meşale gidiyor ya.
Ne alaka oğlum, bende gitmiyor.
Bende gidiyor. Söndü hemen bende meşale.
O senin problemin kardeşim. Gelin gelin burada yol. Durun benim
Biz buradan
Gelin gelin gelin.
meşale bitti bir saniye.
gelmedik mi ya?
Hayır oğlum.
Burası bana da tanıdık geliyor.
Oğlum şu arkamızdan geldik farkındaysanız. Arkanıza bakın.
Oğlum ilk mağaraya biz nereden girdik?
Tam buradan girdiysek iyi bir şey.
Gel bakalım ya.
En azından çıkışı bulacağız.
Ne kaybedeceğiz?
O çikolata çıktı.
Aa burası yukarı çıkıyor. Yukarıdan çıkıyoruz herhalde buradan.
Beyler uyusak da öyle mi çıksak ki?
Bari
Yam yam doldur oraya.
Bakıyorum şu an ben gidiyorum, ben yardırdım.
oğlum hanginizin mouse sesi geliyor lan hayvan gibi?
Tam <unintelligible> Beyler birisi bağırıyor.
Benimki olabilir.
Daha demin bir tıkladı.
Beyler.
He. Oğlum sen nereye gittin?
Beyler beni beklesenize.
Oğlum hiç kimse birbirini beklemiyor ya.
Beyler burada ben biriyle bakışıyorum.
Oğlum harbiden bekleyerek gitsenize.
Ben burada biriyle bakışıyorum.
Çok ayıp. Biriyle mi bakışıyorsun?
Yemin et.
Kaçın.
Oo Emo manita yapma. <laughs> Kaçın mı?
<chuckles>
Kanka ne var?
Hiçbir şey yok lan, şaka yaptım.
Oğlum öyle bir diyorsun ki korktum ya.
<unintelligible> Asılı duran adamdan korktum.
Ananı sikeyim.
Bu ne?
Abi ne yapıyorsun?
Beyler içecek var.
Ödüm bokuma karıştı ya.
Şunu kırsanıza bir.
Asılı duracak zaman mı?
Furkan.
Çık.
Şunu kırsana.
Beyler sağdan ve soldan iki taraftan yol var.
Bunlar kırılıyor mu?
Burası kapalı.
Neyler?
Burada odun var.
Şuradakiler.
La oğlum kırılmıyor onlar, gel.
Çok korkunç burası ya.
Anam be.
Bir şey dedi.
Biri aa, vallahi bir şey hı dedi la.
Aa burası dışarı çıkıyor. Gel diğer tarafa bakalım ondan sonra.
Evet hadi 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 hadi.
Oğlum çıkalım ya.
Hadi siktir.
Oğlum diğer tarafı merak ettim. Belki dinamit var.
Tamam hadi git la.
Oğlum bir şey yoktu ki diğer taraf dediğin.
Tamam. Bir tane daha yol var.
Var mı?
Var.
Götürsene bize Emo.
Ne oldu lan?
Deli götünü siktirmeye yer ararmış yemin ediyorum bak.
Niye geliyorsun?
Beyler beklesenize bir elime katanayı alayım.
Sen atamadın mı şeylere?
Ay.
Slotlara.
Ne? Ha yo atamadım.
Ben atadım, ben 4. slota atadım.
My God.
Bu ne lan? Minecraft'ta yeni güncelleme mi gelmiş? 1.18.
<chuckles> 1.18.
Eğer bir şeyler var.
O ne la?
Para.
Oğlum eleman T-poz yapıyor şurada.
Hani la? Nerede?
Ha bak şu ileride.
Aa, harbi la. <laughs>
Ne?
Adamı T-pozla asmışlar la.
Yazık ya.
Bir şey aldım. Saat mi aldım? Ne aldım ben ya? Saat.
Eğer şurada yol vardır belki.
Buradan yol devam ediyor.
Ana.
Kesin vardır anasını sat.
Beyler.
Eğer burada... Aa biz buradan geldik.
Biz buraya gelmişiz zaten.
Ya hay anasını sikeyim, biz buraya gelmişiz zaten.
Şu yolda da katana matana bulduyduk.
Aynen geri gidelim hadi çıkalım artık ya.
Ya amına koyayım Emo sen.
Ne oğlum nereden?
Beyler geri çıkalım ya. Buradan çıkış var ya beyler, nereye gidiyorsunuz?
Oradan var mı?
Var.
İnşallah gel bakayım lan, merak ettim şu çıkışını.
Furkan buradan geldik ya zaten oğlum.
Evladım.
Tamam siz oradan çıkın ben.
Diğer videoda geldik, hatırlamıyor musun kanka?
Evladım. Evladım biz.
Aa Furkan ben sana şurayı diyordum. Buradan buradan buradan.
Buradan inmedik mi hiç?
Buradan ineceğiz. Şurada para
Gel la.
He buradan inmedik diğer taraftan yürüyerek.
varmış, onu alayım bir saniye.
Gel la çük.
Oğlum zaten derin değilmiş ki atlasanız atlamayın.
Ya atlamayın diyorsun, yaşıyorsun ama loot yapıyorsun ibne.
<laughs> Canım bire düştü. Oğlum biz buraya geldik işte Samet.
Oğlum geldik diyorum ya ben sana. Neyse.
Tamam.
Neyle dinliyorsun diyecektim de.
Ya Emirhan götünde mi dinliyorsun lan?
Furkan bak götümde lan sensin şu an, kafan götümde.
<laughs>
Konuşma.
Neredesiniz?
Çıkıyoruz oğlum yukarı diğer ipten.
Yukarı çıkıyoruz oğlum.
Oğlum <laughs> beni beklesenize, ben de size bakıyorum.
Ne uzunmuş la. Ananı satayım, çık çık bitmiyor.
Harbiden ya.
Güneş ışığını gördüm. Turuncu turuncu.
Önden sen, önden sen hadi.
Beyler beni bekleyin ya. Harbiden ha, gün ışığı var.
Güzel duruyor bu arada.
Lan kuşlar cikliyor.
Beyler eve run. Eve koşuyoruz.
Lan sabah olmuş zaten.
Allah!
Biz buradan girmiştik. Hatta Furkan şuraya yamyam asmıştı, hatırlıyor.
Oğlum diğer çıkış nereydi?
Diğer çıkış.
Diğer çıkış farklı bir yerden çıkıyordu ya ora.
Oğlum Emirhan'ın ilk götürdüğü mekan vardı ya.
Hı.
Oğlum orada da çıkış vardı.
Ne bileyim.
Lan ne oluyoruz oğlum?
Gelin la gel. Oo, gelmeyin.
Furkan büyük ihtimalle şurada bir yamyamlar. 3 3 4 5 4 5 taneler.
Kaç kaç. Kaç.
Geri mi insek aşağı? Geri inelim aşağı.
Kaç kaç, ne gerinmesi, kaç la kaç. Eve ran, eve ran.
Furkan arkanda biliyor musun?
Oh! Sen dik.
Aferin
Tamam
Furkan bizim elimizde
aslanlarım.
<unintelligible>
katana var. Niye öyle korkuyoruz?
Aferin aslanlarım.
Bir dakika.
Aferin, aynen böyle. Aa aynen lan, dur dur dur.
Katanamız var. Biz niye korkuyoruz?
Ne katanası oğlum?
<laughs>
Köpek.
<laughs> Oğlum çok iyi.
Gel lan.
Gel gel gel.
Bunu aldım ben.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ya isteyen var mı lan?
<laughs> Beyler bunların kafa gözlerini falan kop şeyin kesin şeyin.
Ben de var zaten yeter kadar bacak, kol ama bozulmuş hepsi.
Kanka bende yok.
Bozulmuşların hepsini attım. Bunları sakın almayın.
Allah belanı versin, bir de ortalık yere atmış.
Abi bir tanesinin götü yanıyor.
Ne?
Be
Nasıl?
Onun götü yanıyor.
Sen ciddi misin?
oğlum harbi bu bembeyaz niye?
O oyuna oğlum götü yanmıyor.
Bak götü yanıyor, götü yanıyor, görüyor musun?
Evet oğlum elinde yanan bir şey var.
O elemanın elindeki yanıyor. Samet çık.
Abi işte götünün orada olduğu için götü yanıyor dedim ben.
Helal olsun Samet.
Tabi abiniz hallediyor burada. Ateş yakın da yaksak mı ki bunları ya?
Ne var?
Oğlum ya. Mekan ne güzelmiş la bura.
Değil mi buraya mı ev kursan?
La yürü git.
<laughs>
Her akşam daha fazla gelirim. Bizim ara en azından biraz daha safe yani.
Ne güzel işte oğlum.
Aslında değil.
Emo vursana.
Safe değil de şey ya. Geniş.
Çok çok kolay şeye alınıyor ya.
Daha güzel açılıyor.
Safe alınıyor bizim ora. Tam şeylik alan yani.
Hımm.
Ha orada bir de su ihtiyacımız falan var yani.
Aynen.
Furkan seni yamyam sandım biliyor musun?
A, yamyam kampı varmış burada oğlum.
<laughs>
O yüzden bunlar bu kadar fazla.
Hani neredesin sen?
Şş, sıra bizde. <laughs>
Biz de kamp kurduk ya.
Anlamadınız değil mi?
Anladım.
Niye?
Kertenkele yakaladım.
Aferin. Uganda Cumhurbaşkanı seni tebrik ediyor.
Oğlum karnım acıktı benim ya. Az şuraya yemek atayım.
Benim de acıktı ya. Ondan yamyam yiyeceğim.
Oğlum daha yeni iftar yapmadınız mı?
Ya oğlum.
Furkan şunları düzgünce niye atmıyorsun kanka?
Oğlum ben bunları kemik.
A! Ayak.
Ne? Oğlum bu çocuk
Furkan harbiden düzgünce atmamışsın.
öyle bir diyor ki sanki bir ayak fetişi varmış gibime geliyor ya bazen.
Hayır yok.
Yemin ederim bak öyle bir diyor ki böyle iştahla söylüyor. Ayak.
<chuckles> A, Furkan oyuncak buldum sana lan.
Harbi mi la?
Harbi.
Furkan burada yemek var alacağım onu.
Ya, yemek senin olsun.
Alma yani.
Karnı çok aç. Hadi ya.
Getiriyor.
Hı.
O ne la?
Oyuncak.
O ne oğlum? Oyuncak diye getirdiği şeye bak, o ne la öyle?
Bak. Kafası da yok.
Bu ne oğlum?
Bak hatta. Şöyle koy.
Allah belanı vermesin ya.
<laughs>
<chuckles>
Abi çok ayıp bir oyuncağa benziyordu ya daha demin.
Seversin sen.
Severim de ama Ramazan'dayız.
Oğlum öyle bir bekliyoruz ki başında.
Çılgın hanımefendiler Samet'e ulaşmak için 0500 şey olur ya. Neydi la?
<laughs>
Bal reklamları. Bir değil, iki değil, üç hiç değil.
Oğlum hadi ya. Niye yanmadım? 5.
Kova bal hediye.
<laughs> Bak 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 nasıl çöküyor bekliyor.
Ugadam. Ugadam. Hepsini aldım. <chuckles>
Yo ben almışım lan.
Oğlum bende 7 tane var. Ben kaç tane aldım?
Tavşan mı?
Samet ne basıyorsun la hızlı mouse'a? <laughs> Anasını kulağım çınlıyor.
Değiştireyim mi Asu?
Yok yok manyak.
Kertenkele öldürdüm.
Bir şey olmaz. Her zaman gelmiyor la, arada bir geliyor.
Değiştireyim. Furkan bekleyin de değiştireyim ya.
La yok mal mısın oğlum, bir şey olmaz.
Ne olacak oğlum?
Samet.
Hı. Hemen yanında zaten diğeri.
Furkan oyuncak buldu.
Hani?
Bak elimde.
O ne lan?
Oğlum ya. Beyler şu yamyam kampına gidelim mi?
Aa, evet.
Isırıyoruz. Oha canımın yarısı gitti.
Yamyam kampında şey vardır. Gelin. Şöyle gidelim.
Ben oraya baktım hiçbir şey.
Emo biz uçağa gidecektik hatırlıyor musun?
He la biz uçağa diye geldiydik.
He en son uçağa gidiyor. Beyler. Bir dakika Haşmet'i kitabımı okumam lazım.
He. Ne?
Ne yapıyorsun?
Tamam. Aldığım bilgilere göre açık açmak için çubuğa ihtiyacımız varmış.
Beyler burada ip var alırsanız.
Ne varmış?
Çubuğa.
Allah Allah. Her yer çubuk. Beyler bu yamyamların kampını başlarına yıkmayalım mı?
Yıksak güzel olur da yıkamıyoruz ki hiç.
Yık lan. Yık lan hadi. Hadi. Ne yapacaksın? Sandalyeyi mi devireceksin?
<laughs>
<laughs>
Bunu bana demek hiç hoş olmadı. Ben 1.84 adamım pezevenk.
Beyler burada çok garip bir yeri var ya.
1.84. Aa abartma.
Kanka bu arada ölçtüm la. Ciddi mezurayla ölçtüm.
Ben 1.71'im. Sen nasıl 1.80?
Siktir git, sen nasıl 1.71'sin?
Emo 1.70 mi?
1.71'im ben.
Beyler şurada bir şey var gibi. Yok kayaymış.
Oğlum gel ölçelim bak.
Ha gelin gelin tamir aleti, tamir aleti.
Ne oldu la?
Emirhan sesi <laughs> kesildi bir şey gördü.
Bir anda sessizliğe boğuldu Emirhan.
Emirhan.
Bu arada bir şey fark ettim.
Bacağım kırıldı.
Bak.
Emirhan 2 senedir 1.71 anasını satayım.
Evet.
Kanka ben de.
Sen hiç ölçmüyor musun boyunu amına koyayım?
Atlamayın atlamayın sakın atlamayın. Ölürsün.
Ananı...
Bir can mı? Gerizekalı.
Hiç canım gitmedi lan.
Benim az bir şey gitti ya, çok da değil.
Benim de bütün canım gitti.
Benim vallahi gittiği gözükmedi.
Ver bir saniye.
Bekliyoruz.
Beyler.
Biz eve mi gidiyoruz yoksa?
Şu şeye yarık.
Bilmiyorum ki ya.
Pardon.
Yarın.
Yarıkta ne yapacağız?
Delik oraya gidiyoruz. Bakacağım Allah Allah. Hoşuma gitti belki.
Beyler biz buraya inmeyi düşünüyorduk ha.
Oğlum bu arada. Şu aşağıda bir tane yapı kaldı. Bug'a girdi o.
Kanka dursun işte. İşaret koymak istiyorduk.
Düşüyordum.
Koymuş gibi kadar olduk.
<laughs> Düşüyordum az kalsın düşüyordum.
Emo gidiyorum Emo. Emo gidiyorum Emo. Emo gidiyorum Emo.
La maya düşeceğim.
Ne yapıyorsunuz kanka?
Kanka.
<laughs> Korktum oğlum üstüme koşuyorsun.
Ya şey. <laughs> Ben ikinci elde mızrak var,
Ne oldu?
Furkan.
ikinci elde mızrak var sandım.
Furkan bak bir bak bir. Şş.
He, gördüm.
Eti almaya geliyordum. Kafasını aldım.
Başına
Başını aldım.
Ben de kertenkele koydum.
İlk pişen senin, ikinci pişen benim. Geri zekalı.
Tamam. Salak. Atla Samet sönersin havadaki sürtünmeden dolayı.
Aşağıda su var kanka.
<laughs> Atlayayım beyler. Ben geliyorum, siz bekleyin beni. <laughs> Bu arada aşağı düşüp ölsek eşyalarımızı bir daha alamayız ha.
Alırız da zor alırız.
Alamayız.
Hemen yiyeyim Emirhan'ınkini.
İkisi de Oo fulledi la.
Harbi la.
<laughs> Ben az önce kertenkele yedim, çok iyi oldu ya. Kertenkele avlayalım gördüğümüz anda.
Oğlum şurada dikkat edin anasını satayım. Ayağımız mayağımız kayar bak.
Allah ayağım kayacak.
Bir şey söyleyeceğim beyler, biz buraya sizce nasıl inebiliriz?
Böyle. <laughs>
Benim kaplumbağa kabuğum yok ya.
Çok komik.
Bir yer var baksanıza, orada da karşıda da bir yer var kanka.
Benim var.
İçeriye gidiyor.
Hani.
He?
İttirme kanka, gidiyorum.
Beyler.
Yapma yanarız.
Allah'a emanet olun.
Yapma vallahi bak kurtaramayız.
Emirhan bir kere yaptıydın olmuyordu, hatırla. Öldün.
Acaba Emirhan havada giderken havada Emirhan'ı kicklesem.
Ama atla aşağı hadi.
Mantıklı lan. Oha mantıklı lan.
Ama ne boka yarayacak?
Deneyelim. Ama şimdi aşağı ben indikten sonra orada ne bok yiyeceğim onun için.
Ha o da var bak.
İki tane boss var aşağıda.
Beyler şurada uçan başı var mıdır ki?
<laughs> Başı.
Uçan başımı.
Kevani başı başı başı.
Ne diyor?
Gel benimkini kaş.
Soruyorum, gerçekten var mıdır ki acaba?
Nereden bileyim ben ihtiyar.
Bakalım mı?
Bir böyle bir heyecan meyecan böyle. Ne yapıyorsun Furkan?
Dur merdiveni nasıl yapacağız ya ona bir bakalım.
Merdiveni siktir et, ben şey yapmaya çalışıyorum şu an.
Kayak yapalım mı? Kayalım buradan aşağı.
Oraya kadar bir platform çeksem bana yeter kardeş.
Değil mi? O da olabilir.
Şu ortaya kadar bir platform çeksek tamam mı?
Ama Emirhan seni içeceğim diye ben gidiyordum.
Bak bak ciddi diyorum.
Oğlum bu arada merdiveni yaparız da.
Merdiveni siktir et. Ortaya kadar bir platform çekelim tamam mı?
Oğlum yapılır.
İşsiz gibi şey toplayalım.
Hı.
İp toplayalım. Oraya kadar ip şey yapalım.
Tamam kanka.
Ama birimizin aşağı inmesi gerekiyor.
Bu şanslı kişi de Emirhan.
Ha siktir.
<laughs>
Oğlum dur şimdi kaza maza gelir ama. <laughs>
İttirmeye çalışıyorum. Emo gidiyorsun Emirhan.
Hadi.
Emirhan gidiyorsun.
Beyler hadi hadi. Harbi lan. Gidelim de bakalım bir neler var neler yok.
Nereye?
Bilmiyorum öyle. Oğlum ortalığı gezek oğlum ya.
Furkan ne ara gittin kanka? Ne ara gittim ben onu diyorum.
He şey yürüdüm.
Yürün.
Opsiyonel.
Aa ciddi misin?
Opsiyonel.
Ay akşamlar ışıktır.
Yam
Yaylalar
Ya.
yamlar.
Şş,
yaylalar.
Lan ben de yam yamlar diyorum ya.
buzullar buzullar.
<chuckles>
Dünyanın sonu geldi. <laughs>
<laughs> Buzullar buzullar.
Buzullar bu.
Çok iyi o ya.
Dur onu yan yana gelin akşam olsun.
Oğlum burada uçan başı yok. Gelin gidelim bence.
Şevani başı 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 gel benimkini kaçı.
Bir saniye. Bir tane boyula bakayım. Bakamıyorum.
Sikeceğim ne yapıyorsun yeter artık ya.
B niye açılmıyor oğlum?
Oğlum bu oyunda bu arada kayak şeyi build'le yapılmıyor. Onun için senin küçük bir platform çekmen, sonra yanlarına da çapraz şekilde bir platform çekmen lazım. Yani merdiven değil kayak.
Merdiven yapılıyor. Kayak. Ha yapalım.
Bok yaparız yani. Onun eksenini aşağı.
Oğlum o vallahi o aşağıya buradan merdiven yapılıyor. Çok rahat yapılıyor hem de. Gıdım gıdım yaparız gideriz aşağıya.
Peki aşağı gidince ne olacak? Oğlum bura ne güzel la, köy yolu gibi baksana. Baba yürü gidiyorum bak. Ne güzel patika yol la.
Hani. Hele.
Neredesin?
Bura ne güzel la.
Şuraya bir topaç lazım ya.
Ha.
Ya Tofaş siktir tamam, biz buraya mı kurulsak?
Oğlum şuraya kurulduk artık bence yani. Çok fazla kurulduk.
Baba bak ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Şuradan.
Buraya bir tane umumi tuvalet yapalım olmazsa.
Bak şuradan.
Şurada yamyam yeri var bakın.
Ya onu siktir, onu hallederiz.
Karşıda.
Onlar artık kolay bizim için. Şuradan şöyle bir sur çekeceğiz tamam mı?
Beyler artık bizim katanamız var, katanamız.
Ya sen katananı yerim ha.
Katanan olunca ne bok değişiyor ya.
Oğlum az önce 5 tane yamyama aynı anda daldık.
Lan yam yamı geç, bosu de boşu
Kanka diğer videoda da görmedin mi? Boss'u nasıl öldürüyoruz?
bosu değiştik amık. Amık.
Bize Emirhan'la nereye gidiyoruz?
Bu ne lan?
Yok Furkan'la gidiyormuş.
Ben de geliyorum salak. Samet in aşağı hadi.
Nerede?
Burada.
Önden Emirhan. <laughs>
Bir dakika.
Oradan değil buradan. <laughs> İniyor. <laughs> Böyle çok fena kasıyor böyle mağaralara girince.
Of. Yükleniyor ya.
Yükleniyor ya.
He,
Bak benim kollar
Sola
bilmiyordum, kusura bakmayın.
şu an piksel piksel. Ha şu an düzeldi.
Diyor ben de her şey normal. Sen
Yo yo.
Ben de normal.
Hadi lan oradan ipneye bak.
Oğlum.
O aşağı atlayan mal kimdi?
<laughs> Emirhan.
kim olabilir?
<laughs> Sendin değil mi?
E'ye basamadım, E'ye basamadım.
Düz yürüdü amına koyayım ya.
<laughs>
Yanlışlıkla E'ye bastım beyler, yanlışlıkla E'ye bastım. Yardım edin.
Bak kanka.
O değil de Furkan'la biz sakin sakin iniyoruz. Emirhan aşağı gidiyor.
Oğlum önümde bak, önümde giderken gördüm. Sadece düz yürüdü bak. Allah belamı versin.
<laughs>
Nerede bu gerizekalı?
Furkan burayı görünce aklıma şey geldi. Senin şu boss'la birlikte kalman geldi. <laughs>
Ya hatırlatma bana onu, yürü ya. Bu ne jeneratör var burada.
Burası orası değil mi bu arada? Değilmiş.
Ben oraya benzettim de değilmiş kanka. Bir tane daha mı aşağı inme yeri var ya?
Aha bebekler.
Ben buradan atladım ya, hiçbir şey olmadı, merak etmeyin.
Aha lan o tırmanma şeyinin burada olması lazım.
Oğlum Emirhan atladım dedin sen. Sana güvendim atladım.
Oğlum köşeden atlayacaksın. Şurada taş var ya, taşa atlayacaksın.
Bilmiyorum, ben düz
Ben oyunu buraya
Bu ne?
atladım.
kaydediyorum beyler, ben oyunu buraya kaydediyorum.
Benzinmiş.
Kaydedeyim mi ben de?
Dur ben de kaydedeyim.
Yalnız şu etrafa iyi bakın, şu tırmanma halatının burada bir yerde olması lazım. Bebekler burada işte.
Şurada bir şey var herhalde. Beyler burada da yol var.
Bir dakika.
Hadi çıkalım.
Heh geldim.
Gel gel buradan.
Oğlum. En sevmediğim şey ya.
Mağaranın içindeyiz ya.
Şu videoda
Dağ şeyin içindeyiz.
Beyler yine dışarı çıktık.
dışarı değil.
Aa aşağı indik.
<laughs> Dışarı değil.
Şu an daha aşağı indik ve şuraya gideceğiz hadi.
Daha da aşağı in. Yol var. Ay
Emirhan.
Beyler bir aşağı bakabilir miyim?
akşamları.
Sana bir şey diyeyim mi?
Beyler bir şey söyleyeceğim. Buradan aşağı atlasak birimizin canı full olsa bizi kurtarabilir.
İlaç var. Kanka hepimiz aşağı atlayacağımız için.
Sen çok çizgi film izliyorsun ha kardeş.
Hepimiz öleceğimiz için.
Tabii kanka sen ne diyorsun?
Sadece beynini sorgula bak, sorgula bak.
Ey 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 ey.
Ne buldum ben? Aa, ulu ağacın orada. Gömülü şey. Gömülü.
Ulu ağacın orada bizim çardak vardı ya, onu yıkalım beyler, haberiniz olsun.
Ya kardeş.
Dur direkt patlatalım da patlamaz belki çardak.
Neredesiniz, gittiniz mi?
Yok yok.
Evet burada.
Buradasınız, iyi bari.
Oğlum bizim elemanlar aradı. Dışarı çağırıyorlar da ben videodayım.
Beyler ben buradan inerim ha.
Ben vallahi şuradan devam ediyorum.
Ha orada yer mi varmış? Ben oraya baktım da gidemedim. Gel Samet.
Çok tanıdık
Samet.
Beyler buradan aşağı atlasak güzel olmaz mı?
geliyor.
Diyeceğim de oradan daha mantıklı.
Oğlum her yer aynı ya. Her yer aynı anasını satayım.
Furkan yukarı doğru gidiyor ama.
Yok la yok, aşağı iniş var burada.
Yollar ışıktır.
Durun beyler, oyun kendine gelmeye çalışıyor.
Yollar.
Emirhan şeyini çıkarsana tüpünü.
Kalsın ya. Zevk.
Ben niye geçemiyorum oğlum buradan? Beyler geçemiyorum ben.
Nasıl geçemiyorum?
He tamam geçtim. Beni beklesenize biraz.
Hadi geldi.
Hello. Kaçtı la.
Aa oğlum dur dur.
Geri dön.
Kanka onu öldür de videoyu burada bitirek, şey 25 dakika olmuş. Çok uzadı. Sikerim ya 25 dakika.
Staminan bitti. Vur da bari ölsün.
Gel gel.
Oğlum şunlara bak.
Geri kaç, geri kaç. Geri kaç.
Niye?
Geri kaç. Geri gel gel gel. Evet, aksiyonun orta yerinde videoyu kesiyoruz.
Ne oldu?
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.